Çocuklar, e, bu çalışmayı bugün yapacağız. Bunun için plastik bardağa ihtiyacınız var, guaj boyalara, e, tuvalet kağıdı rulosuna, e, şöyle bir e, kap gibi kullanabileceğiniz tabak olabilir. Onlara ihtiyacınız var. Kulak çubuklarına ihtiyacınız var. Haydi başlayalım. Birlikte soyut sanat çalışması yapacağız. Şimdi e, bunun için malzeme bardak istiyorum. Guaj boya, cetvel, kağıt bant alırsanız çok iyi olur. E, ama yoksa da önemli değil. Evet, ilk önce karemizi çizmeye başlayacağız. Kareyi çizmek için cetvelle şu şekilde buradan bir çizgi yapıyorum. Daha sonra şuradan çizgi oluşturacağım. Daha sonra şuradan bir çizgi oluşturacağım. Ve şuradan bir çizgi oluşturacağım. Evet, kağıt bantla kenarlarına taşmasın diye. E, gerçi kağıt bantınız yoksa önemli değil. Kenarlarına taşabilir. Kenarlarına daha sonra çerçeve yapacağız. Kartondan. Fon kartonundan. Renkli kartonla e, çerçeve yapacağız. Ben yine de varsa elinizde kullanabilirsiniz çocuklar. Evet. Şimdi çalışmamızı guaj boyayla yapacağız. Sarı renkle başlıyorum. Sarı rengi alıyorum. Tüpse direkt ben buraya da e, sıkabilirsiniz. E, fırçalarla. Evet. Fırçayla şu şekilde bol bir şekilde sarı rengimizi sürüyoruz.
Hızlı olmamız gerekiyor. Çünkü e, kırmızı rengimizi sürüyoruz. Çünkü kurumadan hmm, yapmak gerekiyor. Başka bir fırçayla. Dediğim gibi tüp olanlar, tüp guaj boyası olanlar bu şekilde değil de e, şey yapabilirler. Direkt ben sıkarak buraya sıkarak resimlerini oluşturabilirler. Çocuklar biraz şuraya mavilik koyacağım. Kırmızıyla karışmasını istiyorum ve mor rengini, yani hafiften bir mor rengi elde etmesini istiyorum. Ama dikkat edin. Ya fırçanızdaki boyayı çok e, aldığınız boyaya çok içine getirmemeye çalışın. Şöyle daha çok beyaz yerlerine koyun. İlk önce burayı bir dağıtalım. Çünkü e, boyalarımızın kurumasını istemiyorum. Şöyle dağıtıyoruz onu da. Bir saniye, şu kırmızım. E, bardağımızı alıyoruz. Ve bu şekilde bastıra bastıra gidiyoruz. Dağıta dağıta. Yani şöyle aşağıya çeke çeke gidiyoruz. Bakın böyle çekeceksiniz aşağıya doğru boyayı. Çok da karıştırmayın. İşte böyle bu şekilde etkiler olacak. Hı. Bu yeterli. Yani bu şekilde e, olması yeterli. Şimdi başka renklere devam edeceğiz. Peçete her zaman bulundurun yanınızda. Peçeteyle silersiniz. Ee, daha sonra mavi renkte devam edelim.
Yani çok da bastırarak değil de bardağı çekerek, yani hem bastırın ama çok değil, hem de bardağı aşağıya doğru çekmenizi istiyorum. Karenizi siz biraz daha küçük tutabilirsiniz çocuklar. Biraz daha hani e, küçük olabilir kareniz. Biraz beyazlıklar ekleyeceğim. Şuralara da biraz beyazlıklar ekleyeceğim. Kırmızılıklar ekleyeceğim. Biraz renk karıştıracağım. Çok özgür bir resim. Zaten e, şeyde de göreceksiniz ki şöyle kapağa dökelim biraz beyazı. Çünkü e, ya da palete dökün. Çünkü beyazınız karışacaktır. Buradan alınan renklerle hepsi bütün boya batmasın çocuklar. O yüzden paletinize ya da böyle kapağı varsa kapağına dökerseniz olur. Soyut sanat çalışmaları yapmak zevklidir. Şimdi bir daha kapağımızla, ay bardağımızla çekelim. Çünkü neden kurumaması gerekiyor?
Bir de böyle ittirirseniz daha güzel etki verecektir bardak. Şöyle çektikten sonra ittirin. Çektikten sonra ittirin. Daha güzel su dalgası gibi etkileriniz olacaktır. Bakın çekiyorum ve ittiriyorum. Çekiyorum ve ittiriyorum. Gördünüz mü? Heh, daha sonra tekrar çektim şöyle. Şimdi burasını dolduralım. Bardağımızı yine hemen silerseniz kurumaz. Şu kısma biraz daha beyaz ekleyip daha sonra siyahla bitirmek istiyorum. Tam siyah da değil de hem siyah ekleyeceğim hem de mavilikler ekleyeceğim. Bol boya kullanın ki etkiniz güzel olsun çocuklar. Etki güzel olsun bol boya kullanırsanız. Neydi? Çektik, ittirdik. Evet, şimdi siyah boya ve mavi boya ile devam ediyorum. Biraz daha mavilikler koyacağım buraya. Koyu mavilikler. Ve siyahlıklarla bitireceğim. Daha bitmedi resmimiz. Üstüne bir de e, bir şey daha yapmak istiyorum. Onu da göstereceğim. Evet. Şöyle boyamızı sürelim. Çok eğlenceli ve güzel etkiler çıkar çocuklar. Ee, belki farklı renklerde de denemek istersiniz. Evet. Yine ne yaptım? Şu şekilde çok bakın çok bastırmıyorum. Şu şekilde.
Evet. Şu anda soyut resim çalışmamızı aslında oluşturduk. Ama bir de üzerine ee, ben desen yapacağım. Evet çocuklar, e, resmimiz kuruduktan sonra kurumasını bekledim. E, şimdi şöyle tuvalet kağıdı rulom var. Bu ruloyu işaretlerseniz daha iyi olur. Mesela şu kadar, şu kadar keseceğiz diye. Çünkü kestiğimiz yerler gidebiliyor. Bayağı yukarılara doğru. Şöyle kendinize bir yer belirlerseniz çok iyi olur. Kara hindiba var hani bir tane e, uçuşan şöyle üflediğimizde. İşte ondan yapacağız. O yüzden bunları böyle ince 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 o çizdiğimiz yere kadar bu şekilde kesmenizi istiyorum. İnce ince olursa daha güzel olur. Şu şekilde kesilecek. Tuvalet kağıdı rulosu olursa daha iyi olur. Daha kalın oluyorlar kağıt e, havlu rulolarına göre. Bir de daha küçük oluyorlar. Ee, evet. Şimdi şunu böyle bu şekilde açacağız. Bakın açacağız böyle. Tamam.
İşte bu şekilde. Şimdi e, bir tane plastik kapak buldum. Ben siz istediğiniz gibi bir malzeme bulabilirsiniz. Tabak falan da olabilir. Pamuğumuz var. Sonrasında biraz hindi bağlarını şöyle dağıtmak için. Ee, sonra guaj boyamız var yine beyaz. Ve beş tane siz bantlayabilirsiniz, lastik de geçirebilirsiniz. E, kulak çubuğumuz var. Bir tane daha kulak çubuğumuz var. Şimdi bunları bu şekilde boyayabiliriz. Şu şekilde boyayarak da yapabilirsiniz. Boyayı dökerek şuraya şu şekilde boyayı çıkartarak çok çok az da sulandıralım. Ama olmadığı yerler olabiliyor. İsterseniz şöyle boyayarak da, yani şu şekilde bunları, evet, burada boyamamız gerekiyor. Ama baktım ben çok boyanmadığı yerlerde oluyor. O yüzden siz fırçanızla e, biraz da bol kullanarak bunu boyayabilirsiniz. Zaten iki tane hindi bağı yapacağız. Yani duruma göre üç de olabilir de. Evet, şuralarını boyayacaksınız. Şuraya bir daha şöyle yapalım. İyicene boyanması gerekiyor. Yani buraların iyicene boyanması gerekiyor. Evet, daha sonra şuraya bir tane hindi bağımızı yapalım. Şöyle aşağıda olsun. Bir tanesini de şöyle yukarı yapalım. Şöyle elinizle şu şekilde bastırabilirsiniz üstlerinden. Evet, işte bu kadar. Şuraya da bir tane daha yapalım. Daha sonra da bunları güzelleştirelim. Bir tane daha yapıyorum. Çok sulu yapmayın çocuklar. Çok da katı olmasın çünkü sürülebilsin. Yani hani şuralarda boyalar bayağı olsun ki çıkabilsin. Evet.
Evet, şimdi bir tane daha yapalım. Şöyle yukarı doğru olsun o da. Evet. Şimdi kulak çubuklarımız devreye giriyor. Ee, kulak çubuklarımızda yine buraya biraz boya alabilirsiniz. Heh. Evet. Ve kulak çubuklarımızı şu şekilde batırarak ortalarını yapacağız. Bakın daha kurumamış. Biraz daha kurumasını bekleyebilirdim. Evet. Daha sonra yine başka bir çubuğum var. Onunla da şu şekilde alarak şuradan bir çizgi sağlıyorum. Yine buradan da şöyle bir çizgi gelmesini sağlıyorum. Ee, daha sonra şuralardan yine çizgi çıkartıyorum. Şöyle birazcık daha kuruması gerekiyormuş. Evet. Daha sonra yine bu küçük çubuğumla şuralarına minik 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 hani sanki uçuşuyormuş hissi vereceğiz. İç tarafında da minik minikleri kullanırsanız güzel durur. Çünkü uçuş uçuş bir şey. Ortası çok içime sinmediği için ortasına biraz daha beyazlık katıyorum. Ortası çıksın çünkü ortaya.
Şimdi böyle çok karışık gözüktüğünü düşünüyor olabilirsiniz ama kenarlarına bir de paspartu yapacağız. Yani çerçeve yapacağız. Çerçeve yapınca resmimizin daha da güzel oturduğunu göreceksiniz. Evet, şöyle şeyler de çıkartalım. Kenarda bu şekilde. Evet, pamuğumuzla da çok az az, yani hani e, daha da şuralara azar azar uçuşan ya da işte e, biraz daha dağıtabiliriz. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz. Bu şekilde de kalabilir. Birazcık da kurumamışlığı var. Evet. Şimdi çocuklar, kağıt bantım o kadar çok yapışmış ki biraz çıkarmaya çalışayım ama e, siz kağıt bant kullanmayın zaten, çünkü zaten çerçeve yapacağız. Kağıt bant ıslanınca biraz fazla yapışmış. Yine de ben çıkarmaya çalışacağım onu. Hı.
E, zaten guaj boya e, guaj boya e, şey bir boya olduğu için dağınık, e, dağına, dağılabiliyor kenarlar. O yüzden şimdi ona da çerçeve yapacağız. Bakın yırtılma gibi bir durum olabilir. Evet. Şimdi resmimizi şu şekilde ben mavi şeritler yaptım. Siz de yapın. Beşer santim boyutunda mavi şeritlerimiz. Ve onları şimdi mum yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Şimdi beş santimlik kestiğimiz şeritleri ilk önce üst taraflarına yapıştırdım. Daha sonra bakın burada bir şeridim var. Buna da yapıştırıcı sürüyorum. Ve bunu şu şekilde yapıştıracağım. Bakın üstüne hafif hafiften getirttireceksiniz. Çok hafif. Heh, şuradan sabitleyin. Şu şekilde hafiften getireceksiniz. Şimdi şuraya biraz daha yapıştırıcı sürelim. Ee, şimdi ötekini yapıştıralım. Öteki tarafını yapıştıralım. Evet, ona da yapıştırıcı sürdüm. Ve onu da bu şekilde e, yapıştırıyorum. Yine çok az, şöyle çok az getirtiyorum üstlerine doğru. Evet, çerçeve etkisi oluyor. Ee, şurada arttı diyelim ki. İşte burası kolay. Şu şekilde belirtin ve oradan şuradan gayet rahat arkasına da döndürebilirsiniz. Keseceksiniz. O yüzden üst tarafları yapıştırıp yanları daha sonra yapıştırırsanız daha güzel bir çerçeve elde edeceksiniz. Evet, soyut çalışmamız burada bitmiştir çocuklar.